Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Android'in gizemlerini göstereceğim. Gizem de denilemez aslında. Sizin çoğu kişinin bilmediği bir özelliklerden bahsedeceğim. Mesela bu. Ve şurada gördüğünüz gibi şaşırdınız. Şimdi bunu büyüteceğim hatta. Böyle büyüyor yani bu. Ben size şimdi göstereceğim. Ondan sonra bakın mesela. Göstereyim şimdi. Ayarlara giriyoruz. Hatta şu beyaz noktayı da göstereceğim ki ne boka yarayacak. Gülmeyin. Evet, bu beyaz nokta yapım numarasına basa basa zaten bak gerek yok diyor zaten. Geliştirici bastıktan sonra geliştirici seçeneklerini açıyoruz ve dokunmaları gösteri açıyoruz böyle. Kapatırsak olmaz ama açarsak olur. İşaretçi konumunu isteyenler yapabilir ki bu öyle çizimlerle ilgili değil. Bu başka bir şeylerle ilgili. Yani ben size onu söyleyeyim. Yukarıdaki şeyleri de görebilirsiniz. Onu da geçelim. Şunları geçin siz bunlarla oynayın, kurcalayın. Ben size şunu göstereyim. Şurada ikinci ekranları simüle var. Burada sizde bakın böyle yavaş şeyleri de göstereceğim. Hiçbiri yazacak. İstediğinizi ayarlayabilirsiniz. Az önce ben bunu ayarladım. Tableti bozdum. Ben buna öneriyorum. Sonra böyle iki tane parmağınızı iki tane böyle böyle büyütebilirsiniz. Alın böyle tutun. Sonra böyle bende donuyor. Şu geçiş animasyondan filan. Ben bunu vallahi kapatacağım. Animasyon kapalı böyle. Oha lan. 5 olsun. 2 olsun. Evet tamam. Böyle güzel. Lan neyse bak. Geçiş animasyonu hepsi 5 olsun bence. 5 5 5 5 5. Karne 5. Bunun animasyon içi falan hepsini göstereceğim. Bunlar filan kurcalayabilirsiniz. Hiç karışmıyorum. Bakın asıl şaşırdığım şey şu Android sürümünde. Cihaz hakkında geliyorsunuz. Aşağılara iniyorsunuz. Android sürümü var. Basın basın. Aralıksız basın, böyle cat basacak. Ona da basın basın böyle. İzleyin isterseniz. İzlemek istiyorsanız basın. Şarjına sıçayım. Bak onu da yavaş göstereyim. Böyle basın, Android çıkacak. Ben de şarjlıyım. <laughs> Bas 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 bas. Basalım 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 basalım. Hala gelmedi lan. Bir bekleyelim. Basalım. Android bas lan. Genelde böyle donmuyor. Hı, açıldı. Bakın böyle bir ekran sizi karşılıyor. Tada. Böyle kendi kendine de oynuyor. Böyle basabiliyorsunuz. Basın dalın lan. Zeynep, Ömer, Zeynep basın.
Gülme. Böyle bu da. İşte arkadaşlar. Android'in yani en sevdiği şeyler bu olsa gerek. Arı Maya'yı seviyorlar. Bu ne lan, poh mu? <laughs> Ondan sonra bu ne? Bak bunu da merak ettim. Bunu da sevdim. Aa, bir de baba şey var. Baba Android var. Bakın. Gördünüz mü? Baba Android de var. Şimdi bakın buradan çıktığımızda bir ekran şey yapacak. Hatırladınız mı o animasyon şeyini falan? Bakın çıkıyoruz. Böyle yavaşça gösteriyor gördüğünüz gibi. Uygulamaya girdiğimizde de öyle. Çıktığımızda da öyle. Böyle bir şey yani. Android'in gizemleri böyleydi. Lucky Patcher bir boka yaramaz yani, onu söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi size tableti bozduğum şeyi göstermek istemiyorum. <laughs> Neyse, bugünkü video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Mobizen ve bay bay.